İpek, ne yaptın kızım? Ne yaptın anneciğim? Anneciğim, sen ne kadar güzel olmuşsun böyle. Ne kadar güzel olmuşsun fıstığım. Kalk da bir gösterelim. Kalk bir. Kalk hadi, ayağa kalk. Ayağa kalk kızım. Oo, benim kızım çok güzel oldu ya. Oo, giy terliklerini, giy kızım. Dur anneciğim, ben giydireyim. Aa, oo, bir İpek'e bakın ya. İpek, bir bak bana. İpek, bana bir bak. <laughs> İpek. Dur dur, yavaş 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 anneciğim. Oo, çıktı mı? Giyersin annem. Dur dur. Bana bak. İpek, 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 bana bak.